Şaban benim ayımdır. Benim ayımda bana yardım eden, neyle yardım edeceksin? İşte salavat okuyarak, Kur'an okuyarak, zekat vererek, Resulullah'ın yardımı. Böyle olur. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Her kim Şaban ayında ya bir kere bile olsun oku ya. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah muhlisine lehu'd-din ve lev kerihel kafirun. Bin sene ibadet sevabı yazar. Bin sene günahı olsa siler, kabrinden dolunay gibi yüzü parlak çıkar, mahşer halkına nur saçar, Allah indinde sıddıklardan yazılır. Kelime-i tevhid ihlas kelimesidir. Gökleri yerleri tartarlar aşağı diyor. Onun için Şaban ayının özel tevhidi bu. Allah amel-i salihe muvaffak eyleye. Amin. Kelime-i tevhidi bir beraber okuyalım. Sizin okuyacağınız yok herhalde. Ama her gün okuyun da, kaç kere okuyun da. Buyurun. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyah muhlisine lehu'd-dine ve lev kerihe el kafirun. Allah kabul et, karin eylesin. Amin. Şaban Şerif'in herhangi bir cuma gününde kılınacak namaz. Bu mübarek namaz da bir acayip. Hangi cuma olursa olsun. kırk rekat kılacak. Her cuma değil, bir kere. kırk rekat kılacak, her rekatta on şehit Allah okuyacak. Sevabını oku da gör. Ondan sonra rızık bolluğu, dünya ahiret ne isteği varsa, bereketler, her türlü hayra nail olacak. Cennetle müjdelenecek, ölmeden evvel tabii. Mahşerin fezalarından, paniklerinden emin kılınacak. Cennette hizmetçiler verilecek. Başına ebedilik tacı giydirilecek. Cennette altından bin şehir, gümüşten bir milyon şehir, inciden bir milyon Medine, efendim zebercetten, nurdan binlerce, milyonlarca Medineler, şehirler, her birinde kasırlar, her birinin içinde milyonlarca köşkler, saraylar. Uuu. Cennet akılla, mantıkla ölçülecek kadar dar bir yer değil. Rabbim cümlemizi amele muvaffak eyleye.